Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Farm Simulator 2020'yiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün aynı harita ama farklı modlar ile karşınızdayım arkadaşlar. Sizin de görmüş olduğunuz gibi Farm Simulator 2020'nin aynı haritası ama içindeki modları gerçekten çok güzel ve çok da eğlenceli. Yani değişik değişik, farklı farklı güzel araç modlarımız var arkadaşlar. Hemen şöyle bir başta mağazamızı gezelim. Ondan önce bir şöyle bir haritamızı tekrardan gösterelim bilmeyenler için. Haritamız aynı. Tekrardan hayvancılıklarımız, büyük tarlalarımız, küçük tarlalarımız, sonra samanlığımızdır. Yani balyaları falan oraya satıyoruz. Topladığımız samanlarıdır, çimleridir, kuru otları samanlığa satıyoruz. Sonra Leri'nin besi hayvanlarıdır arkadaşlar. Sonra satış noktalarımızdır, biyogaz tesisidir. Hepsi var arkadaşlar. Hemen şöyle bir dakika. Traktörü bir şöyle güzel bir park edelim. Dursun o şurada. Tamam. Azıcık ileri. Hoppa. Hemen şöyle bir mağazamıza gezelim arkadaşlar. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, mağazamızı gezdik. Sizin de görmüş olduğunuz gibi içindeki modlar gerçekten çoğu falan farklı. Tabii kendi haritasının modları da var, yani kendi haritasının içindekiler de var arkadaşlar. Ne yapalım? Artık yani gezecek pek fazla <laughs> yer de yok. Ne yapsak acaba? Şöyle bir hayvanları nasıl alacağımıza bir bakalım. Ona göre şöyle bir ya gameplay uzun zamandır yapmıyoruz. Şöyle birkaç bölüm falan yapalım diye düşünüyorum.
Çünkü gameplay yani hep harita koya koya ben de sıkıldım. En azından şöyle bir gameplay yapalım arkadaşlar. Hayvancılığa geçebiliriz ya da şöyle buğday, arpa, o tür hasatlar da yapabiliriz. Atları falan da koşturma yapabiliriz bir bölüm. Aynen atçılıkla başlayalım. Atçılıkla devam ederiz. Evet arkadaşlar, hemen şöyle iki tane gri at alalım. İki tane kahverengi beyaz, iki tane de 5, iki tane de kızıl kahve alalım. Başka alamıyoruz. 8 tane alabiliyormuşuz. Tamam. Atlarımızı aldık. Şöyle hayvanlarımızı alalım arkadaşlar. Sonradan besleme işlemlerini yaparız. Ama domuz almayacağım. Onu da söylemiş olalım. Koyunlarımızı ve ineklerimizi de bir alalım. Ondan sonra işimiz bitsin. Bir sonraki bölümde artık atları falan yani beslemek için yulaftır, sonra tankerdir, mankendir, o işleri yapacağız arkadaşlar. Yani alacağız, tanker falan alacağız. Hayvanlarımıza su koyacağız. O tür işleri yapacağız. Hemen şöyle bir koyun ahırına da yaklaştık. Hatta koyun merası, pardon. Hemen şöyle bir gelelim. Şimdi iki beyaz ya da şöyle yapalım. 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6. Tamam. Hepsinden 8 tane aldım. Aynen. Hepsinden 8 tane almışım. İyi. Geri kalanları da üremeyle mi yapsınlar acaba ya? Başka bakalım. Tamam. Şimdi bir daha bakalım. Tamam, hepsinden 10 tane oldu. En fazla nereye kadar alabiliyoruz? Oo. Bu ne? Bir sürü aldık. Oo, demek ki bayağı bir oluyormuş. Hemen beyazlardan bırakalım bayağı. Aa, fazla aldık.
Şimdi bir daha bakalım. Heh. Bir tane beyaz alalım. İşimiz bitsin. Tamam. Demek ki koyunlarda fazla alıyoruz. Hemen şöyle bir araçtan inelim. Bir dakika. Heh. Şimdi bu aracı bir sıfırlayalım. Hemen mağazaya göndersin. Oradan da hemen şöyle inek merasına doğru bir gidelim. Böyle eski araçlarla, yani yeni modlarımızla gameplay yaparız arkadaşlar. Bakarsanız pamuk işi de yapabiliriz. İnşallah sizler de izlersiniz. Hemen şöyle bir aynı harita ama diğer haritalarda da olmuyor. Kasma sorunu oluyor. O yüzden en azından bir kaç kere, yani 3-4 kere falan ya da 2-3 kere falan gameplay yapalım arkadaşlar. Para hiç önemli değil. Tamam. Hemen hayvanlarımızdan da ineklerimize de bakalım. Brahman sığırı. Açık kahverengiden bir tane daha alalım. Az gelmiş demek ki. Yani hepsi eşit olsun. Brahman sığırı biraz fazla olsun. Heh. Tamam. Şimdi bir daha bakalım. Evet, 6 6. Tamam. Evet. Brahman sığırı açık kahverengi biraz fazla almışız. Pardon ya. Brahman Brahman inek 6 tane. Tabii. 2 tanesini yollayacağız. Pardon. Bir anda hepsini aynı yerde görünce biraz şaşırdım. Hadi be. Heh. Brahman sığırı. Tamam. Heh, şimdi oldu. Oh, traktörümüzün içi. Şimdi hayvanlarımıza tekrardan bir bakalım.
İnşallah bu sene Aralık ayında filan ya da seneye Farm Simulator 2023 mobile gelecek galiba. Şu anda pek bir bilgimiz yok. Yapıyorlar mı yapmıyorlar mı? O yüzden pek bir şey diyemeyeceğim arkadaşlar. Evet, ineklerimizi de aldık. Başka yapabilecek bir şey şimdilik yok arkadaşlar. Artık bir sonraki bölümde şöyle bir hayvanlarımızı besleriz. Yulaf hasadı falan yaparız. Tabi söz vermeyeyim de ne olur ne olmaz. Hayvanlarımızı besleriz. Yani gameplay 2-3 kere olabilir. Atlarımızı falan gezdiririz. İneklerimizi aldık ama tüm hayvanları beslemeye gerek yok. Yani inek merası, koyun merası falan kalsa da sıkıntı olmaz. En azından şöyle bir alalım dedik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda ve serilerimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.